Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berquee arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeons oynuyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizler için Minecraft serisi gelecek. Arkadaşlar başlayalım. Start game.
The village is burning. No doubt this is the work of the evil Arch-Illager and his minions.
Köy yanıyormuş arkadaşlar.
They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste.
Arkadaşlar önlerine çıkan her şeyi yakıyorlarmış.
The villagers have need of you.
Bizim bu köyü kurtarmamız lazım. Köylülerin bize ihtiyacı varmış. Ha diyorlar anca. Nasıl hareket ediyoruz? Böyle tıkaya tıkaya hareket ediyoruz. Mouse'daymış. Geldik. Çat! Oo, direkt ağzının ortasına vurdum vallahi. Bam! İkinci zombinin de kellesini aldım. İlerleyelim. Babacım bu neymiş? Crafting table'a benziyor. Geldik. Oo. Çat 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 çat. Uf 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 uf. Neyiz biz böyle? Gelelim. Bu taraftan bu taraftan bu taraftan diyor. Koş. Ok attı. Okları aldım da nasıl vuracağız? Uuu, kellesine ok attım. Sağ klik de ok atıyormuş. Güzel. Geberdi. <laughs> Oyun güzelmiş yalnız. Oyun bayağı iyi. Gel bakalım. Bam. Bir, iki. Tut bakalım. Birazcık geriden. Seni niye oklayamıyoruz? Oo güzel. Şimdi bu tarafta yapılacak bir iş yok galiba. Şu köprüyü de geçelim. Oğlum köyü yakmayın lan. Çat. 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 Uyuma. Bak buraya. Bunlar ne lan? Allah. Oğlum bu baltalılar çok tehlikeliye benziyor. Arkadaşlar ben Minecraft pek bilmiyorum. Kusura bakmayın. Aa, ekmek aldık. Ama yakında Minecraft videoları da gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bu serinin devamı gelsin mi arkadaşlar? Bir de onu da söyleyin. Bu seriyi beğenirseniz devamını çekerim. Bu oyun çünkü güzel gibi duruyor. Oynanır yani. O burada bir köylü heykeli var. Açın lan. Sen kimsin? Oho, kötü bir ruh. Ağzına iki tane vurdum da.
Açıldı vallahi açıldı. Babacım ilerleyelim. I'ya bas diyor. Level iki olduk. Ancient Gear diyor. Aa, buna yetenek falan basacağız. Bak şimdi. Buna bir şimşek efekti bastık. Bu kadar da bitiyor galiba. Lan bize bir uf. Haha. Bir şey daha verdi. Bunu da buraya koyabiliyoruz. Koyduk bakalım. Ne işe yarıyor? Düşmanı bununla vurabilirsin diyor. Nasıl vuracağız? Uf of of of. Bu neymiş böyle? Çat. Şimdi şuna ulaşmak istiyorum ama nasıl atacağız? Blok blok kırma yok mu ya? Karşıya geçemiyoruz arkadaşlar. Maalesef açamayacağım onu. Hey dostum. Ha. Güzel. Baltalı adam biraz güzel ya. Güçlü. O kadar da kolay değilmiş oyun. Geldik buraya. Tırman babacım, tırman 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 tırman. Bile. Aha, galibiyeti aldık.
You were too late to rescue.
Arkadaşlar tüm köylüleri kurtarmamız lazımmış. Ama bayağı aslında bir kurtardık. Aha, bir kutu verdi. Oo. Kutuyu aç. Oo, balıkçılık oltası verdi. Güzel. Burası ilk save noktası mıydı? Şimdi görev değiştirelim, hemen devam edelim. Burayı tamamlamışız. Creeper dünyası. Basit. Aha, Creeper ormanlarına gidiyoruz arkadaşlar. Anam, köylülere bakın, tutsak ezmişler. Creeper yine patlıyor mu burada da? Umarım patlamaz. Oo.
By the Arch-Illager's decree, all free folk are now enemies of the Illager Empire.
Ha.
Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor.
Arkadaşlar burada tutsakları bu ormanlardan kaçıyorlarmış. Haberiniz olsun. Çok tehlikeli bir orman. Bam! O T N T bile var oyunda. Görünmezlik şeyi. T N T'yi nasıl koyacağız? Woo! Oha oha. Oğlum oyun efsaneymiş lan. Bu ne biçim bir... Bunlar ses çıkarıyor bak. Uuu diyorlar. <laughs> Süper. Uslu. Şöyle biraz uzaktan vuralım arkadaşlar.
Huu. Lan ölün lan. Kaç tane geliyorsunuz yeter. Arkadaşlar şunu alırım ben. Şu elmayı da bir alayım. Elmalar can yenilenmesi veriyor. Bam. Piu. Bam. Neyiz ya? Okçu. Legolas. Minecraft'ın en hızlı okçusu. Oo, armor aldım. Şu orm-, orman şeyi giymek istiyorum. Oo, üstümüzde kalkan giyme bile var. Kalkanı da aldık. Güzel. Güzel babacığım. Şu ormanın şu taraflarında ne var? Bu neymiş? Aa, deneyim puanları. Biz ormanları falan çok keşfetmiyorduk ilk başta. Sadece görev olarak yapacaktım da oyunu çok beğendim. Her yeri gezeceğim bundan sonra. Ye bakalım babacığım. Ye bakalım, ye bakalım, ye bakalım. Uuu, bom. Köylüler. Ha. Hadi kaç, kaç, kaç git, kaç git, kaç kurtul. Çat. Çat. Sniper okçu. Sniper okçu. Hadi bakalım. Bam. Diğer köylüleri de kurtarmamız lazım. Bunlardan yukarı tırmanabiliyor musun babacığım? Tırmanamıyorsun. Oo, büyülü ok düşürdük. Bu ok bizden, bizim oktan daha mı iyi? Bir dakika. Bu altı vuruyor. Bizim ok bir. beş çöp bizimki. Şimdiki ok tek atacak o zaman. Bakalım. on sekiz vuruyor. Damage'i arttı bak. Çat. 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 Biraz kaçalım şöyle. Kaçmayın lan. Hepinizi haşat ederim. Aa, büyükler artık iki vuruşta almaya başladık. Ya abi süper. Bunlar burada devreye geziyorlar. Çıkın buradan. Çıkın bakalım. Tüm köylüleri bir kurtarmamız lazım arkadaşlar. Bura neymiş böyle? Çat. Burası biraz korkunç bir yere benziyor. Çok sisli puslu bir yer. Bence bir geri dönelim. Çünkü asıl gitmemiz yer. Çünkü asıl gitmemiz gereken yer arkadaşlar bu taraflardaydı. Bu taraflardan böyle bir maceraya doğru ilerleyelim. Selam. Aha, creeper. Patla. Patlamadı. Niye patlamadın? Bebeğim, burası onların tapınağı olsa gerek. Yaklaşalım şöyle. Ne biçim ses ya? Nasıl bir orman?
Aha. Creeper zindanına girdik. Kayıp olduğunu mu düşünüyorsun? Haritayı açabilirsin diyor. Ha, burası haritaymış. Bu nedir böyle ya? Aha. Zındık verdi. Aç bakalım. Ok verdi bir tane de de. Korktum mu? Bu ne? Burada neler var? Öyle bir ağaç var sanki. Aha. Aç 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 aç. Ne varsa ne varsa ne varsa. Kır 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 kır. Güzel. Seni de bir serbest bırakalım. Köylü teşekkür ediyor bize. Ha. Buradan çıkmanın vakti geldi. Güzel. Şimdi nereye gideceğiz? Bu tarafa doğru hiç gitmemişiz. Karavanı bul diyor. Pıs. Tek attık ya. Uhu, süper. Karavan bence burada bir yerde. Bu kadar koruma olmaz. on tane ok yedim kafama. Yıkılmadım, ayaktayım. Burası neymiş? Çat. Legolas tut bakalım. Böyle şimşek çaktırırım kafanıza. Babacım bu ne? Burası bir diğer köşesiymiş. Şu karavanı bir bulsak çok rahatlayacağım. Çat. Arkadaşlar burayı esir almışlar. Çat. Yat aşağı oğlum. Ne güzel mekanik ya. Vallahi billahi. Neymiş? Oo, görünmezlik ikisini de aldık. Ve hızlı koşuyor karakter. Koş babacığım. Oo, level atladık. Okçu adam ok atar. Çat. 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 Şimdi bacım burası nereye? Çok tehlikeli. Yalnız hissediyorum. Bu ne lan, üç vuruşta çok da öldü. Bozoklar, üç oklar. Gel bakalım. Burası bir tapınak gibi duruyor. Creeper sesi geldi.
Çat! Ağzının ortasına. Sol kroşe sağ, sağ aparkat arkadaşlar direkt. Yapıştırın ağzının ortasına. Bakma öyle. Anlayacaklar. Çat. Çat. Hadi oğlum. Woohoo! Ama burada bayağı bir... Burası galiba o karavanın geçtiği yol olsa gerek arkadaşlar. Burada bir savaş açacağız. Hissediyorum bak. Bura nereymiş? Buradan şuraya bir giriş var. Şuraya bir girelim. Ekmek. Kır. Kır yağmala yağmala yağmala. Burada bir kitap var. Ateş başı. Oh ısınalım. Çık. Örümcek tükürüyor. Tükürme lan. Mikrop. Örümcekler çok tehlikeli. Şu kısma bakalım. Bu kısımda unuttuğumuz bir şey var mı acaba? Yok gibi. Bu tarafa gidelim. Çat, pat, güm, pam, pim, pom, tak. Tak. Bu neymiş? İç, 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 iç. Güçlendik. Bak, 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 bak. Kaçma lan, kaçma. yirmi yirmi vuruyor. Örümcek avcısı Berquee. Yapıştırdı biz yerimize. Çık, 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 çık. Oba. Uf, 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 uf. Bu ne böyle? Bu nedir böyle arkadaş? Bu nedir böyle? Gel bakalım. Ha, burada köylüler var. Köylüleri duydum. Geliyorum canımlar. Çat çat. Gel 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 gel. Ağzına şimşeği bir koyarım. Elma yiyeyim. Tak. Köylü. Sen bir çık buradan babacığım. Sen de git. Sen de git. Tüm köylüleri kurtaracağız arkadaşlar. Burada eski bir mezar var. Bakın aha karavanı bulduk, buymuş. Burada var mı köylü? Yok. Şimdi şurada bir köylü varmış. Hey babalık buraya bak. İki vuruş. İki vuruşta e- eşek cennetini yolladım. Bir tane de koyunu öldürdüm. Etini yemedik. Çat. Havai fişek atıyorum. Büyücü var. Gandalf.
Uf uf on iki yedik. Bir sürü bir şeyler verdi. Umarım işe yarar. Yukarı nasıl çıkacağız? Buradan çıkacağız tabii de. Çat. Niye ölmedin lan? Ekmek. Aha, çıkışı bul diyor. Umarım çıkışı bulabiliriz. Buradan karşıya bir yüzelim. Bam. Ekmek. Ekmek reis ekmeği yedi. Dur bakalım. Buradan çıkış var mı zombi bey? Zombi bey bize yeri göster. Oo, zombileri var ya. Biçiyorum ya. Nasıl sesler oğlum, bura çok korkunç. Şu okçuyu bir vuralım. bir, iki, üç, dört. Kurtlar oluyor. Güç iksiri. Güçlü kadın. Gel bakalım. Çat. Uf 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 uf. Creeper ormanlarından kaçış. Lan ormanlar yanıyor yanıyor. Kaçmamız lazım harbiden. Altta lava var. Creeper bir patlasaydı var ya. Aha. Kaç ormandan, kaç kaç kaç.
These villagers are free from the clasp of the Illagers. All thanks to you.
Tüm köylüler bize teşekkür ediyor. Ne demek, biz teşekkür ederiz. Kahramanlık işte böyle bir şey arkadaşlar. Oh. Ne kadar heyecanlı bir oyundu. Şunu da açalım. Açalım. Açıyoruz. Ne çıktı? Oo. Mantar. Aldık. Aa, burada adamı kurtardığımız adam bir şeyler diyor. Bak bu satıcıymış. Babacım senden sonra bir şeyler alırız. Bu zındıkı da açalım. elli tane daha elmas. Ver babacım, ver babacım. Biz zengin olduk. Elmasları galiba burada harcayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada sekiz vuran kılıç alabiliriz. Neyse arkadaşlar, bu seriyi beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelebilir arkadaşlar. Her şey sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.